Saat. Yasemin öldürür beni.
Ben de erken geldim birazcık çalışırım diye ama sen de erken gelince planlar suya düştü tabii.
Ne olacak canım, sen bak keyfine. Ben de zaten arkadaşımla kahvaltı... Ne oldu?
Babam, var babam burada. Bütün sürpriz mahvolacak, bizi de gördü, geliyor şimdi. Sen hiç çaktırma, tamam mı?
Kızım.
Babacığım,
Kızım. Ne yapıyorsun burada bir tane?
sen ne yapıyorsun burada? Ben e, arkadaşımla oturuyordum.
Merhaba. Ben Bahar, memnun oldum. Demek Derin'in babasısınız.
Evet Murat ben, Bahar. Kızım ben toplantıya yetişeceğim. Bir kahve almak için uğradım. Ee, var mı ihtiyacın?
Yok babacığım sağ ol. Kolay gelsin.
Tekrar memnun oldum. Belki görüşürüz yine.
Belki. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Aa, çok fena oldu bu. Bakıyor mu buraya şu an?
Yo, bakmıyor, merak etme.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Bir, bir Americano.
Ben çok panik oldum değil mi ya? Anladın mı sence?
Derin anlamadı bir şey. Sakin olur musun? Tamam.
Yalnız kaldığında muhakkak ara. Konuşmamız gerek.
Ay Ruhi biliyorsun Murat'ı şimdi ben sorsam şıp diye anlayacak neden sorduğumu. Ha. O yüzden sana söyledim. Geçen sene de hiç beğenmedi pastasını. Ben üzülmeyeyim diye söylemiyor. Neyse ne olur Ruhi'cim sen ağzından gir burnundan çık. Öğren bakayım nasıl bir pasta istiyor ne olur.
Tamam tamam Yasemin'cim sen sakin ol. O iş bende. Merak etme.
Ha, harikasın Ruhi. Tamam biraz elim boşalsın arayacağım hadi.
Tamam.
Anne,
Canım. Ne oldu?
babam bana küstü mü?
Aa, fındığım niye küssün baban sana?
Sabah giderken beni öpmedi. Beni hep öper, hiç unutmazdı.
Şimdi aslında e, baban bu sabah seni tam öpecekti. O sırada Barlas amcan geldi. Baban da bana dedi ki bu sabahlık sen git benim yerime öp dedi de ben unutmuşum. Oldu mu şimdi? Hem bir de şey dedi, akşam acaba mangal yapsak mı dedi.
Köfte de olsun mu?
Tabii ki olsun kuzum benim. Ben hemen yaparım sana.
Yaşasın.
Oh! Koşmadan. Gömlek, gömlek. Oh. Ay.